Yazamamak ayrı. Yukarıdaki mesajda ha arada izliyorum yazmıyorum ben yazıyor. Yazamıyorum ben yazmıyor.
Look, I'm sorry about your wife.
Karın için üzgünüm.
I'm sorry about all of this.
Karpuz yiyorum. Birilerinin yarısını yedim. Afiyet olsun. Konum at, yarın oradayım.
But you gotta understand,
Dolap at ama anlamalısın diyor.
if you hadn't <laughs> sent her with me that night,
O gece karını benimle yollamasaydın ertesi sabaha ölmüş olacaktı.
she would have been dead the next morning.
Ne yani, ameliyatla biraz daha yaşadığını mı söylüyorsun? O'Brien, oğlum kafana tüküreyim.
You did the right thing.
Sen doğru olanı yaptın. Aha gene bunu söylediler.
You know, if you had decided to stay, the only thing that would have happened is you'd be dead right alongside her.
Ayrıca kalmaya karar verseydin sen de onunla ölmüş olacaktın.
Don't you think I know that?
Sence bunu bilmiyor muyum? Sonuçta yazamıyorum başkan. Tamam işte yazamıyorum. Göz ardı edilebilir. Yazmıyorum. Biraz üzücü.
O'Brien,
Hoş geldin fan. Titan. O'Brien.
thank you for saving her life.
O gece hayatını kurtardığın için sağ ol. Abi aleykümselam. Bu arada sabah sabah senin mesajınla uyandım. Titan yazmış ki abi yayın açsana yayın istiyorum ben yazmış. Güzel bir uyanıştı, güldüm yani. Senin gibi 20 kişi toplasam yayınlara geri dönerim. Bakalım neler olacak şu günlerden sonra.
So you're sorry. Is that it, O'Brien?
Üzgünsün öyle mi O'Brien?
You're sorry?
Üzgünsün yani.
Oh, damn it.
Hay bip. Koca bir vakit kaybıydı.
Whole thing's a waste of my goddamn time.
Aha. Buzur yok. Lütfen alt yazı olsun ha.
What the hell, Boozer?
Bu ne lan şimdi? Buzur buzur.
Boozer?
Oğlum gene mi dipçiler aldı seni?
God damn it, Booze man, where the hell did you go?
Sokayım buzumun ya. Nereye kayboldun lan?
Ah, shit. Right. Booze man, where the hell did you go?
Ah, Bozman ne cehenneme gittin?
Boot tracks. It's gotta be his.
Bot izleri 12'ler olmalı. Şöyle mouse'un orta tuşuna basalım.
What the hell is this?
Şurada bir şey var. Bu da ne böyle?
Okay, let's see.
Şimdi bakalım burada ne olmuş?
What's going on here?
Ayak izlerini artık fark edebiliyoruz.
This way.
Bizimki bıçaklamış da. Abi bu oyunu sevdim. Seveceksin tabii, ben oynuyorum.
Deke, you still there?
Dik orada mısın?
This is Ricky.
Ben iki.
Deacon St. John.
Ricky bize sesleniyor.
Yeah, Ricky, I'm here. What's up?
Buradayım, ne oldu?
Skizzo's been asking for you. He said Boozer never showed up for his work today.
Kizo seni sordu. Boozer'ın iş başı yapmadığını söyledi.
I was worried.
Endişelendim.
No, look, we're fine. We just had some stuff that we needed to get done.
Hayır bak sorun yok. Halletmemiz gereken birkaç şey vardı sadece.
Tell Skizzo we'll be back in an hour.
Kizo'ya söyle, bir saatte döneriz.
Okay. Hey, I'm almost ready to head back out there and fix that transformer.
Tamam. Trafoyu onarmak için neredeyse hazırım. Daha onu onarmadık biz ya.
You still in?
Yardım edecek misin?
Yeah.
Evet.
Yeah, just, great. Let me know when.
I can feel that hot water now.
Sadece haber verirsin. Sıcak suyu şimdiden hissedebiliyorum.
Gonna let that shower run forever.
Duştan çıkmayacağım. Elektrik olmadığı için duş alamıyorlar.
Yeah, okay. That sounds great.
Mesele o.
Listen, Ricky, I gotta go. All right, Deacon out.
Dinle gitmem lazım dükkanı, tamam. Aa, önümde bir şey var. Bizim kim la? Bizimkiymiş.
Deke, over here!
Dik buraya gel.
Oh, Jesus, Boozer, what the hell?
Tanrım Buzur, bu ne böyle?
I figured I'd do a little shopping while we were out, and I ran into a pack of rippers hunting dogs.
Fazla çıkmışken biraz alışveriş yapayım dedim ama köpek avlayan ipçi grubuna denk geldim.
Easy, fella.
Tamam oğlum bak bu aslında değil.
He's not infected.
Yani zombi değil. Bakacağım.
I mean, shit, he's just a dog.
Bu bildiğin köpek işte.
They're hunting down and killing healthy dogs.
Sağlam köpekleri avlayıp öldürüyorlar. 7 Days oynayabilirsin. O oyun sayesinde 5 takipçi kazandım.
No, just no, we
Oh, God.
Hayır, onu burada bırakamayız tanrım.
can't leave him here, Deke.
Hayır.
We can't do it.
Tamam al tut şunu, ben yaparım.
Let me do it.
Olmaz diyorum. Tamam al şunu ben yaparım. Ciddi misin sen? Şimdi.
You can.
Okay, boy.
Tamam sakin ol, sakin ol, bir şey yok.
All right, just,
Oh, Jesus, Deke.
Tanrı aşkına dik.
It's okay, just.
that's it.
Bir şey yok, aferin olma işte böyle, tamam.
It's okay, big guy.
Yaralıydı, o yüzden hıg etmemiz gerekti. Bir sonraki köpeğe. Bozur üzüldü tabi.
You ready?
Oh, yeah, brother. B1. I'm ready.
Bozur bıçakla saldırıyor da o adam uğraşmadan şöyle hızlıca bitirip geçelim. Bu arada saldırması aslında güzel oluyor onun ha. Nerede o? Ha, burada. Ben mesaj atan insan derdindeyim. Mesaj atacak insan her türlü oyunda mesaj atar. Meraklı olacak insan dediğin. Lan bizimkini vurdum yanlışlıkla.
Someone. Son of a bitch.
Sürücülere dalacak mısın?
Pardon. Sürülere dalacak mısın demiş. Kanka zaten ileriyim aslında, patır patır öldürebiliyorum.
Are you okay?
Yeah. I think that's the last of it.
Galiba sonuncuydu.
Oh, you sound disappointed.
Pek memnun olmamış gibisin.
Well, I hate those sons of bitches, you know?
Yeah. Yeah, come on. Let's get the hell out of here.
Onlardan nefret ediyorum, hemen gidelim dedi. Onlardan nefret etme sebebi de şey, neler oluyor Bowser, bana biraz kontrolü kaybetmişsin gibi geldi.
So what the hell happened back there? I guess you sort of, I don't know, like, lost it.
Bizim önceki halimize benziyor artık.
I don't know. I guess I just needed some payback for this shit.
Sürüleri bulmak lazım bir kere. İçten içe hesaplaşmak istedim. Denk geldikçe yapıyorum.
There's never gonna be enough payback, is there?
Tabii ne kadar hesaplaşmak da bir işe yarayamayacak değil mi? Abi sınav olduğu için okula gitmedim. Sınav olduğu için gitmedim. O nasıl oluyor oğlum? Benim bildiğim sınav için okula gidiyorlar. Bu
If you had made this shit for me, you know, I don't know where I'd be.
bana bir şey getirmeseydin kolumu yani. Ne olur da bilmiyorum.
I mean, I guess,
Yani bayağı gelmeye başlamış bizimki. Sanırım.
you know.
You gonna be okay?
Biliyorsun işte. İyi olacak mısın?
Not like I got a choice.
Başka şansın da yok zaten. Hangimizin var ki?
All right.
Hepimiz iyi olmak zorundayız. Doğru, tamam hadi. Bir gün aşklar biter oturun.
Hey, there's your bike.
Hey, motorun orada. Tabi lan, haritadan görüyorum. Sende yok tabi.
Hey, how'd it go?
Hop, nasıl geçti?
Oh, whatever.
Ne nasıl geçti?
You know goddamn well, your guy in the spacesuit, what'd he say?
Biliyorsun şu uzay elbise lavuk ilerine de önemli bir şey değil.
Oh, it doesn't matter. Hey, come on, goddammit.
Anlatsana lan işte.
You really don't want to be doing that right now.
Bowser şu an gerçekten hiç havamda değilim.
Oh, yeah? You think I need more than this to take down your scrawny little ass?
Öyle mi? Ne bu?
Come on, what'd he say?
Alt edemedim mi sanıyorsun lan?
Drop it.
Söylesene dostum, kes şunu.
Seriously, what happened to Sarah?
Anlatsana. Saraya ne oldu?
Huh? Where's your old lady?
Hatun nerede dedik?
Where's your old lady? Huh?
Başlatma lan. Oğlum tek olan dayak yiyoruz lan.
Stay down, brother.
Rahat dur kardeşim. Lan tek olan dayak yiyoruz.
Had enough? Where's your old lady, Deke?
Yeterli mi? Hatun nerede dedik?
She's dead, Boozer.
Öldü budur. Sarah öldü.
Sarah's dead.
Yeah, and she's been dead a long time, so don't you think that you've mourned her long enough?
Öyle çok zaman oldu. Yeterince yas tutmadın mı?
I think...
Düşünmüştüm. Sen de ne sağlam kollarmış be bir herif.
Oh.
Yeah, it's the only move I got.
Elimden gelen bu. Yani tek kolu var ya.
Come on, man.
Demek ki çalışmamış sınavına, o yüzden gitmemiş ama yine de gidince tekrardan olacak mecburen.
I gotta get my sorry ass back to work. Can't I gotta feed itself.
Ben içeri iyi olacak, kamptakiler yemek bekliyordur, tamam.
Yeah, it's the only move I got. Still, I'd tag your ass with it 2 times in a row.
Tek kolluyum falan ama bak kodumu oturturum.
Shameful.
Bu üç oldu, utanç verici. Yanlış koluyla vursa öldürebilirdi.
Where we headed?
Bir şey diyemem.
No. I still got shit.
Koluyla vurmasa da öldürebilirdi. Yok benim vardiyam var, beni şuraya götür.
Give me a ride up there. It's just north of Shoney's camp.
Bilmem ne kampın kuzeyi.
Okay.
Olur.
Yalnız ben hileliyim. Beni o kadar kolay öldüremez ama neyse. Biz buraya daha önce gelmiştik. O paketleri hatırladım. Yanlış kolu çarpsa öldürebilirdi. Vursa değil.
So, she died that night.
Lan lan lan. Sara o gece öldü.
There was nothing you or anyone could have done about it.
Ne sen ne de başkası bir şey yapamaz. Ups.
I should have been there.
Allah'tan motor değil. Orada olmalıydım.
And what good would that have done?
Peki ne işe yarayacaktı?
Just drop it, it's done.
Bırak artık. Bitti gitti. Bu arada bom kolay gelsin sana. Hiç olmazsa nokta at da geldiğin zaman kolay gelsin diyeyim. Tek kolu bıçak ya. Bu daha tehlikelidir. Oğlum benim tek elime silah, bıçak, sopa her şeyi alabiliyorum. Hangimiz daha tehlikeliyiz? Yumruk yumruğa kavgada evet o tehlikeli.